Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, K O kanalında e, ilk videoyla karşınızdayız. E, oyun videosu olarak söylüyorum.
Evet.
E, ilk olarak Happy Wheels çekeceğim arkadaşlar.
Ah, başladı.
E, oyunun sesini kısalım.
Biraz.
Evet arkadaşlar, oyunun sesini kıstık.
Aynen.
E, ilk olarak Happy Wheels'tan başlayacağız. Fakat yarın arkadaşlar, bu arada kardeşimi de göstereyim yanımda.
Evet.
E, fakat yarın e, Minecraft'a başlayacağım ve her gün iki video gelecek arkadaşlar.
Bu arada ben ya o Yusuf.
Bundan da ben Yakup, bu Yusuf arkadaşlar. Kardeşim olur kendisi.
Ben de oynayacak mıyım?
E, oynarız, sıra sıra oynayacağız arkadaşlar.
Aynen. İlk sen başla.
İlk ben başlayacağım. E, iki, iki, her gün iki video Happy Wheels, iki videoda Minecraft gelecek arkadaşlar.
O zaman
Yani toplam bir günde dört video çekiyorum.
yani dört oyun videosu.
Çekeceğim artık. E, bugün başlıyoruz. Şu an akşam.
Evet.
E, hemen başlayalım. Play diyoruz.
Abim şöyle uzan. Kamerada webcam'de gözüksün. Webcam koydun mu?
Şöyle olsun. Evet, webcam koydum.
Evet, buraya.
E, play now diyoruz arkadaşlar. Diyoruz.
Evet, hemen.
Başladı arkadaşlar oyunumuz.
Allah. Şimdiden yeniden oyna.
Şimdiden öldük arkadaşlar da nasıl oynanıyor daha hiç oynamayı bilmiyoruz.
Yeniden oyna. Şuraya basıyorduk. Ben bir kere oynamıştım.
Hmm. Bunlarla diyor.
Hmm.
Tamam o zaman.
Başlıyor.
Menü diyoruz.
Hemen re...
Ve save replay yok. View replay.
Rest level diyecek galiba.
Hı.
Hemen koş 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 koş. Ya
Biz başka bir level seçelim en iyisi. Bu çok zor.
ben yapabilir miyim? Bir kere oynayabilir miyim?
Bir, bir dakika. Exit to me menu diyoruz. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Hı.
Adam bu.
Yine mi aynısı acaba? Hı. Hı.
Ah.
Uh. Şimdi <laughs> hu, çok zor.
Biraz.
Kolay bir oyun ama zor mu? Birazcık da.
Allah.
Hem kolay hem zor yani. Sıra kardeşim Yusuf'ta arkadaşlar.
Nasıl bir şey? Nasıl bir şey be bu? Ben anlamadım.
Ben sana başlatayım. Ee, ne diyorduk?
X.
View replay.
Ha. Hayır. Ha, bir.
Başlıyoruz.
Allah, bu ne ya? Çok hızlı gidiyor ya bu.
Ama neyle gideceğiz işte, ben de onu anlamadım.
Geriye ben de giremiyorum. Ya bu levelde geçelim. Öbür levele.
Evet, bu levelde geçiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Değişik.
Çok zormuş.
Biz hiç oynamadığımız için.
Ee, hiç oynamadığımız için ilk defa oynuyoruz. Şuna bir bakalım, bu neymiş?
Ha.
Hmm, burada adam gösterecek herhalde.
Sen yanlış neredin? Ha.
Bu neymiş?
Bu biraz kolaya benziyor ama zor da olabilir.
Allah.
Allah, ne oluyor be? <laughs>
Spaceli zıplıyor.
He.
He.
O zaman hemen zıplayabiliriz.
Anladım.
Hadi gidelim.
Uuu. Bir gidelim bakalım. Nasıl olacak?
Oo.
Kapıyı kırık. Geri git.
Yine nasıl gideceğiz biz şimdi? Oo. Tamam arkadaşlar, oldu.
Evet, hadi gidiyoruz. Çok ileri gidiyoruz.
Şimdi zıplaya zıplaya <laughs> gideceğiz.
Allah Allah.
Uuu, merdivenlerden zıpladık arkadaşlar.
Yapışkan mı o ya? Üstünde bir şey var onun.
Şapkamız gitti ama canımız gitmedi.
Allah Allah.
Allah, öleceğiz.
Bizi bizi uçuracak galiba bu.
Testere geldi şimdi de.
Geberebiliyor muyuz bir şey?
<laughs> Gebermiyor. Hmm.
Aa.
Uuu, <laughs> hala oyun bitmedi.
He, buradan gidiyormuşuz. Demek.
Ben hala dümdüz gidiyorum.
Allah, öldük. Ha, ölmedik.
Ölmedim.
Konak duyurdu.
Bu kim?
Dinozor ölmüş.
Dinozor bir de ağzına giriyorum, hayır.
Ağzı değil ki beline. O. Ne? Ağaçtan.
Thank God you found me. Allah!
Allah.
En iyisi ben direkt kaçayım.
Hihi.
Arkadaşıma yardım etmeyeceğim. <laughs>
Aynen. Yoksa bizde yer. Allah, dinozor yumurtası.
Hayır! Kaç kaç kaç.
Gebert.
Dinozor yumurtalarını elledik diye biz.
Gebertme. Gebertme.
<gasps> Bacağımız koptu, en iyisi biz.
Öleceğiz öleceğiz de galiba.
Allah! Hatta öldük zaten.
Öldük mü? Öldük. <laughs> Oy.
Bir bakayım kalkabiliyor muyum?
Öl ölmüyor. Ölmedi, ne yapacağız şimdi biz bunu?
Ay çok korktum. Neyse arkadaşlar, şimdi kardeşim Yusuf'a veriyorum.
Benim.
Öldüm yani ben.
Aynen.
Ee, restart level olmuyor.
Restart level.
Bir reply o zaman.
Ne ya? Ha, oldu.
Dümdüz git. Kapıyı kırıyoruz. İlk başta ben bunu anlamamıştım.
Yuhu, yuhu, yuhu. Hani niye gitmiyor ya bu? Düz gidemiyor ki.
Ben geçeyim sana oraya.
Şuraya geçelim de bir. Heh, tamam. Teşekkürler.
Bir şey. Vazodan geçemiyorsun ki. Ver ben geçeyim onu da. Heh, geçtim.
Aha, yaptım.
Şimdi buradan üzerine atlamak biraz zor da. Heh, geçtim. Şimdi sen direkt buradan atla.
Ah, şimdi buna basacağım. Nasıl atlayamıyoruz?
Bak git önce zıpla.
Şuraya.
Şimdi zıpla. Geriye doğru zıpla.
Zıplanmıyor. Tamam şimdi.
Olmuyor. Sen heh, yaptı.
Hu hu hu. Ah, geldim. Allah, bacaklarım yırtıldı be.
Sen bu arada da ileri tuşuna basacaktın ama.
Ya al.
Evet arkadaşlar, ikimiz de bir bölüm oynadık. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese hoşça kal.
Kal.